Herkes kendinin oruç tuttuğunu, yani benim orucum kabul oldu mu? Ramazanım kabul oldu mu? Bunu kendisi bilebilir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'a erişip de değil mi? Affedilmeyen, burnu sürtülsün diye böyle ağır tabirleri var. Şairin içinde en parlak ve muhteşem Ramazan-ı Şerif. Peki ne oluyor ki Ramazan en parlak şair oluyor? Tecessüden tezahür etmiş bir ruh. Cismaniyetten çık, hayvaniyeti bırak, kalp ve ruhun derece hayatına gir, melekiyet vaziyetine geçiyorsun yani. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulüna Muhammedin salavat. Abi dersimizin konusu e, Ramazan, oruç, buradaki hikmetler, kanuniyetler, benim oruç tuttuğum, herkes kendinin oruç tuttuğunu, yani benim orucum kabul oldu mu? Ramazanım kabul oldu mu? Bunu kendisi bilebilir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'a erişip de değil mi? Affedilmeyen, burnu sürtülsün diye böyle ağır tabirleri var. Bunu anlayabiliriz yani. İnsan kendisi nasıl anlayabilir? Bu Ramazan Risalesinden e, çeşitli yerlerden okuyacağım. Daha önce e, çokça ders yaptık. Hatta cümle cümle, kelime kelime yaptık yani. E, şimdi nazara vereceğim. Külliyatın genelindeki e, yerlerden e, Ramazan ve oruç nedir? Oradaki kanuniyet, enfüsi ve afaki nasıl bakalım diye e, noktayı nazarlar. İkinci risale olan ikinci kısım Ramazan-ı Şerif'e dairdir. Birinci kısmın ahirinde şair-i İslamiye'den bir nebze bahsedildiğinden şairin içinde en parlak ve muhteşem olan Ramazan-ı Şerif'e dair olan bu ikinci kısımda bir kısım hikmetleri zikredilecektir. Evet. Bu yirmi dokuzuncu mektupta iki kısım var. Ee, birinci kısımda şair-i İslamiye'den bahsedildi. Bu ikinci kısımda evet, şairin içinde en parlak ve muhteşem olan Ramazan-ı Şerif'e dair. Şair ne demek? Şair lügatta alamet, sembol, belirti, sim, e, simge demek yani. Görüldüğü zaman Allah'ı hatırlatan, mukaddesatı hatırlatan e, vasıflara neyse artık şair deniyor. Mesela minare bir şair, kubbeler bir şair, çarşaf bir şair, sarık bir şair. Sakal bir şair mi? Sakal yabancılarda da var ama o da bir şair denilebilir. Evet. Peki şimdi şu cümleyi tahkik edelim.
Şairin içinde en parlak ve muhteşem Ramazan-ı Şerif. Peki ne oluyor ki Ramazan en parlak şair oluyor? Ne oluyor yani? Önder abi. Ne oluyor? Sen şair oluyorsun. İnsanın kendisi şair oluyor. Bakın taş, toprak, bez parçası. Öyle değil mi? Öyle dedi ya lügatta. Allah'ı gösteriyor. Evet. Ramazan'da sen şair oluyorsun İsmail abi. Sen Allah'ı göstereceksin. Nasıl göstereceğim ben? Bak geçmişte hani Ramazan girdiği zaman şek günleri oluyor ya, hilal görüldü görülmedi. Ee, Geylani Hazretleri'nin değil mi? Annesine sorarlarmış bugün Ramazan günü mü değil mi diye. Dermiş ya çocuk bugün süt emmiyor yani. Ramazan olduğu anlaşılıyormuş yani. Bak şairi gördün mü Önder abi? Evet. Ramazan'da insanın kendisi şair oluyor. Peki ben öyle bir yapayım ki abi benim bu Ramazan'ım diğer Ramazanlardan güzel geçsin. Benim orucum diğer oruçlardan güzel geçsin. Gene nereden okuyorum? Bu sekizinci e, şeyde nüktede şöyle ifade edilmiş. Bir iki tane gene söylüyor. sekizinci nükte Ramazan-ı Şerif insanın hayat-ı şahsiyesine baktığı cihetinde çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki insana en mühim bir ilaç nevinden maddi manevi bir perhizdir. Aşağıda da söyleyecek riyazettir. Ramazan-ı Şerif'te oruç vasıtasıyla bir nevi perhize alışır, riyazete çalışır, emir dinlemeyi öğrenir. Ben ne yapacağım güzel bir Ramazan oruç geçirmek için? Perhiz ve riyazet. Yani perhiz cesede bakıyor Mustafa abi. Riyazet ruha bakıyor. Sen on bir ay boyunca yediğin aynı şeyleri Ramazan'da da yersen bu perhiz olmuyor. Rutin alışkanlıklarını yemeni içmeni devam ettiriyorsun. Ee, ne? Riyazet. Yani on bir ayda alışılagelen yaptığın şeylerin aynısını yapmaya devam ediyorsun. Bu riyazet olmuyor. Ve şu cümleyi çok duyuyoruz. Ramazan nasıl geldi geçti hiçbir şey anlamadık. Kaç tane Ramazan geçirdin Mustafa abi ömründe? elli tane diyelim. Nasıl geçti?
Anlamadım.
Anlamadım bak. Öyle değil mi? Anlamadık ki. Nasıl geçti? Nedeni perhiz yok, riyazet yok yani. Ehemmiyetli bir sebebi yani. Ee, sebepleri var da. Sebebi bu yani. Perhiz. Peki nasıl yapacağım ben? Mesela on, Üç aylara girdiğimiz zaman Umut abi, Recep ve Şaban'a giriyoruz ya, mümkün mertebe e, yani e, perhizde, riyazatta hayvansal gıdalar tüketmemek gerekiyor. Neden? Hani hatırlarsak üstadımız e, diyor ya, tecessüden tezahür etmiş bir ruh. Cismaniyetten çık, hayvaniyeti bırak, kalp ve ruhun derece hayatına gir, melekiyet vaziyetine geçiyorsun ya abi. Sen hayvansal gıdaları yiyorsun. E, nasıl melekleşeceksin sen? İnsanın yediği şey mizacına sirayet ediyor mu, etmiyor mu? O yüzden o buna biraz dikkat etmek gerekiyor. Hani ben yemeyelim, içmeyelim, çalışmayalım demiyorum ama bunu diğer vakitlerde yapmış olduğumuz o hareketlerin, yemenin, içmenin dışına çıkmak gerekiyor ki e, bak böyle yaparsan zaman geçmiyor. Ama normalde kaç dakika var, ne yiyelim, ne yapalım, ne edelim, o koşuşturma, bu şöyle vakit geçiyor yani. Evet. E, nazara vereceğim buydu. Bir de e, hatırlarsak e, külliyatta da rivayetler var. Peygam, e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın meşhur bir hadisi var. Hilali görün. Oruç tutun. Hilali görün. Bayram yapın. Bak bu hadisin külliyatta korkunç teknik izahatları var. Korkunç yani. Oradaki hilal, Ramazan, külliyattaki diğer hilal, Ramazan, ay, kamer, Bedir münasebetleri. Bak korkunç hakikatler. Normalde e, bizim Ramazan dediğimiz, bakın Ramazan bir esma, yani hilali gör. Hilali görünce ne yapmam gerekiyor benim? Oruç tutmam gerekiyor. Yani e, Ramazan hilali kalben görünmesi gerekiyor. Dünya gözüyle de arıyorlar, ona göre de oruç tutuluyor, bayram yapılıyor. Ramazan hilali kalben görünmedikçe Ramazan bir esmadır. Çünkü zahiri olan bir şeye, evet, hakiki hakaiki eşya, esma ilahi bir esması olması gerekiyor. Hangi esma? Ramazan esması yani. Evet. Peki bak şimdi külliyattan e, e, bir yer okuyorum ben. Sayfa e, altı yüz doksan dört. Bak altı yüz doksan dört. Necmu Edebin Bulüde liha aley Ramazan. Yani Ramazan'ın iki hilalinden doğmuş bir edep yıldızıdır.
Hangi risale bu? Lemaat Risalesi. Yani ben Ramazan'dan istifade ettim mi? Evet. Oruç tuttum mu? Orucum kabul oldu mu? Bunun bir alameti olmalı, göstergesi, sembolü olmalı. Peki o ne? Bakın hatırlarsak e, Ramazan Risalesi'nin altıncı nüktesindeki hikmet neydi? Kur'an-ı Kerim'in evet anı nuzulüne bakar hikmeti var. Kur'an yeni nazil oluyormuş gibi okumak, değil mi? Ondaki hitabat-ı sübhaniyeye geldiği anı nuzulündeki gibi muhatap olmak. İşte iki hilal ortasında diyor bak. Risale-i Nur'da kaç tane risale iki hilal ortasında yazılmış. Mesela Lemaat Risalesi. Risale-i Nur'da Allah'ı anlatan en külli cami risale yedinci şuadır. Değil mi? yedinci şua Ayetel Kübra Risalesi'nin diğer bir ismi nedir? Ramazaniye Risalesi'dir. on birinci Lema Sünnet-i Seniye Risalesi. Ramazan Risalesi ve e, bir kısım mektuplar iki hilal ortasında yazılmış Önder abi. İki hilal abi. O zaman bak e, biraz şöyle genişleteyim. Üstadımız namazı tarif ederken Umut abi dikkat edersen iki vakit ortasında diyor. Namaz neymiş abi? İki vakit ortasında Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu nimetlere şükür ve hamd. Bak iki vakit ortasında diyor. Ramazan iki hilal arasında. O esmayı o kalben görmedikçe o hilali Ramazan e, tutmuş, oruç tutmuş olmuyorsun. Bak nasıl yani? Yani ben oruç tuttum mu, Ramazan'ımı güzel geçirdim mi? Bunun bir alameti olmalı, sembolü olmalı. İşte üstadın Ramazan'ı bir Ramazan lemaatmış onun Ramazan'ı. Bir Ramazan Ayetel Kübra'ymış. Bir Ramazan on birinci lemaymış. Bir Ramazan Ramazan Risalesi'ymiş. Bir Ramazan şeymiş. Bak ismi var İsmail abi. Ne kadar güzel değil mi? Bak e, hani üstadımız abi on altıncı sözde bak atıf yapıyorum ne anladıysak artık. Diyor ki kamer gibi yükselip Bedir gibi mukabil geldikten sonra onunla görüşebilirsin. Önder abi. Yoksa görüşemezsin. O zaman iki hilal arasında neymiş? Onunla görüşmenin, onunla konuşmanın tam vaktiymiş yani. Zaten altıncı nükte bunu anlatıyor. Değil mi? Kur'an-ı Kerim'in anı nuzulü. İşte on bir aydan maksat, on iki aydan maksat. Bütün şeriattaki ameliyelerden maksat Allah'a muhatap olmak. Önder abi. Bunlar enfüsi hakikatler. Biraz elektrik yüksek gelebilir. O yüzden e, elini duvara koy, topraklamayalım. <laughs> Bak. Biraz topraklama yapabilirsin abi. Cezbe de serbest. Bak ne, ne oluyor abi? Yani Allah ile görüşmenin, Allah ile konuşmanın vakti iki hilal ortasıymış. Şeriattaki bütün ameliyelerden maksat muhatap. Peygamberimizin en büyük mucizesi aleyhissalatü vesselam neydi? Kur'an. Öyle değil mi? Allah'ın kelamı yani. Muhatabiyet yani. İşte iki hilal ortası tam vakti. Görüştün görüştün. Yani bu görüşmek demek, bu bir mana olur, bu bir feyiz olur, bu bir ibadette bir e, ne bileyim inkişaf olur, imbisat olur. E, bu o muhatabiyetin bir alameti olmalı. Dediğim gibi Üstad'da lemaat olmuş, Ayet-el Kübra olmuş, on birinci lema olmuş. İki vakit ortası diyor bak. Evet. İstifade etmeye çalışalım. Kim onunla görüşecek? Bak iki hilal ortasında Üstadımız ki Bedir gibi mukabil geldikten sonra diyor. Bedir neydi? Hilalin, hilal böyle parça parça oluyor, yarım yarım oluyor. Tam ayın on beşinde tam yuvarlak oluyor. Bedir de diyor. Peki hakikatte o Bedir dediğine hakikatte Esma-i İlahiye'ye tam mazhar olmak. Yani e, Bedir gibi mukabil gelmek. Esma ile Bedir gibi mukabil gelip e, hava gibi imbisat etmek. Tam böyle yani Allah'ın isimlerine ve isimlerinin mertebesine tam aynadarlık iki hilal arasında oluyor. Bak iki hilal diyor. Görüşmenin, konuşmanın tam vakti. Bak o zaman abi burada korkunç bir sır meydana geliyor. Bak korkunç yani. Nasıl yani? Ee, mesela ne ihtiyacın var abi senin yani? Allah'a arz etmenin, ondan istemenin, konuşmanın abi tam vakti iki vakit ortası. Zaten kaç tane rivayet var. Ee, Üstadımız diyor Ramazan mahi Nisan'dır, Nisan yağmurudur. E, çiftçiler bilir. Ürünler Nisan yağmurunu almadığı zaman ya şekli bozuk oluyor, ya tadı bozuk oluyor, ya mineral vitamini eksik oluyor. Sen Ramazan'ı geçirmediğin zaman bu şekilde böyle kendi e, seviyende, o zaman senin on bir ayın aynı öyle e, bağda heba gidiyor yani. Evet. Devam ediyorum şuradan. E, ayeti okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezi unzile fihil Kur'anu huden linnâsi ve beyinatin minel huda vel furkan. Yani biz Kur'an'ı Ramazan ayında inzal ettirdik. Başka bir ayette Mesela oruç diğer ümmetlere farz olduğu gibi size de farz kılındı. Üstad Hazretleri bu ayeti değil de Kur'an Ramazan ayında nuzul etti. O ayeti almış ve tefsir etmiş. Demek ki Ramazan'dan maksat sadece oruç tutmak demek değil yani. O zeminde Allah'a muhatap olmak yani. Ve nükteleri okuduğumuz zaman bak bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir insan yanlışlıkla yese içse, diyelim ki iki porsiyon İskender yese, künefe yese, çay içse, tam suyu içerken ya sen oruçluydun bugün bıraksa orucu devam ediyor mu? Ediyor bak. Eğer yeme içmeyle bir e, maksat olsa e, adam ne kadar yedi yani? Hatta abi kitapta yazıyor bak, fıkıh kitabında adam cinsi münasebet yapsa unutarak. Sonra hatırlarsan sen oruçluydun. Abi doğru devam ediyor. Ama burada inceliği görüyor musun şeyi? Peki ne oluyor? Heh, birisi sordu yani abi bunun hikmetine niye devam ediyor? Adam o kadar yedi yani. Çatlayacak kadar yedi. Hatırlatıldı, devam etti orucu. Bak niye biliyor musun? Çok ince. Çünkü şimdi sen yemeği içmeyi bırakıp Allah'ı hatırlayacaktın ya. Adam o kadar yedi, yiyerek Allah'ı hatırladı. Başkan anlaşıldı mı? Bak yiyerek hatırladı abi. Normalde ben oruçluyum bugün ama hiç Allah hatırıma gelmiyor. Adam yedi ya, Allah bana e- emir, emir vermişti. Hangisi makbul hakikatte? Hatırlamak makbul yani. Demek ki yeme içme zemininde bir muhatabiyet söz konusu, bir alışveriş olması gerekiyor abi. Yoksa ben oruçlu oldum bugün, yani bu artık bu okuduğumuz şeylere göre çok yetersiz kalıyor, doğru değil yani. Nakıs kalıyor yani. O da bir mertebe değil mi? Ama bunun inkişaf ve imbisat etmesi gerekiyor. Adam o kadar yedi, bak orucu devam ediyor. Bak şeyi söyleyeyim yeri gelmişken. Diyelim ki bilerek orucu bozdun. Kaç gün kefaret tutuyor? Normalde kefaret diyorlar, bak altını çiziyorum, o kefaret değil, tövbedir yani. Tövbe istiğfar ediyor altmış bir gün. Peki niye on gün değil, beş gün değil, yirmi gün değil, elli gün değil, altmış bir gün? Ee, şimdi bunu izah etmesi biraz e, teknik olarak zor ama izah etmeye çalışayım. Ne kadar anladıysak yani. Bak bunlar külliyattan çıkıyor. Ne merak ediyorsan o sorunun cevabı var. İnsanın bir şahsı manevisi var. O sana cevap verecek yani. Şimdi oruç hem cesedi bir ibadet, yeme içme zemininde, evet. İnkişaf ve imbisat edersen ruha geçiyorsun. Asıl maksat tecessüden tezahür etmiş bir ruh. Cenab-ı Hakk'ın Samet ismine aynadarlık etmek. Samet'in aynası olmak kolay bir iş değil. Yani oruç cesetle başlayıp evet ikinci kanala veya bir üst mertebeye inkişaf imbisat etmen gerekiyor. Geçmen gerekiyor.
Şimdi diyelim ki sen bunu bozdun. Şimdi oruç otuz gün ya normalde abi yirmi dokuz otuz oluyor. Bir bütün yani oruç, Üstadımız ruhu tarif ederken ruh basittir. Basit demek bizim Türkçedeki sıradan manasında değil, terkip edilmemiş demek. E, ruh basittir. Yani ceset mesela parçalanıyor, dağılıyor. Ruh terkip edilmediği için, basit olduğu için dağılmıyor. Şimdi Ramazan'da otuz günde bir bütün, bir basit yani, terkip edilmemiş. Sen bilerek bir günü bozunca o otuz günü bozuyorsun. Abi. otuz günde e, ruhaniyete çıkmasını engellediğin için altmış, bir günde onun kefareti var. altmış bir yani. Yani cesediyle beraber maddi manevi o otuz gün altmış günü bozduğun için abi Cenab-ı Hak sana diyor ki tekrardan, hatta bak başka bir noktaya nazar hatırlarsak birinci mektupta hayat tabakalarını anlatırken birinci tabakaya hayat bizim tabakaya hayatımız. İkinci tabakaya hayat Hızır ve İlyas Aleyhisselam'ın beşeriyet levazımatından tecerrüt etmişler diyor. Bu birinci ve ikinci tabakaya geçince üçüncü tabaka melek gibi oluyorsun. Üçüncü tabaka hayat melek hayatı ya. Melek gibi bir vaziyete girmiş diyor İsa Aleyhisselam. Öyle değil mi? Sen o iki tabakaya hayatı e, o basitiyetini bozduğun için tekrardan o altmış günü tutman gerekiyor. Evet. Biraz zordu ifade etmesi de. Tamam, devam ediyorum. Şurayı okuyayım ben. Birinci nükteden okuyayım. Sultan-ı Ezeli'nin ziyafetine davet edilmiş bir surette akşama yakın buyurunuz emrini bekliyorlar gibi bir tavrı ubudiyetkerane göstermeleri, o şefkatli ve haşmetli ve külliyetli rahmaniyete karşı vüsatli ve azametli ve intizamlı bir ubudiyetle mukabele ediyorlar. Şimdi e, Ramazan'dan maksat ne? E, Cenab-ı Hakk'a külli bir muhatap olmakmış. O muhatabiyetin tam zamanı. Yani rububiyeti amme, ubudiyeti külliye ister. Bu kainatta maksadı âlâ tezahürü rububiyete karşı ubudiyeti külliye insaniye. Bak cümleleri bir daha okuyorum. O şefkatli ve haşmetli ve külliyetli rahmaniyete karşı rububiyet tecellisi vüsatli ve azametli ve intizamlı bir ubudiyetle mukabele ediyorlar. Yani Cenab-ı Hakk'ın külli rububiyetine mukabele etmenin tam zamanı külli bir ibadet olan oruçla, Ramazan'la mümkün yani.
Anlaşıldı mı abi? Yani nasıl yani? Bak mesela namaz kılıyorsun. Diyelim ki aynı anda herkes namaz kılmıyor. Öyle değil mi? Diğer ibadetler de öyle. Ama oruç tutuyorsun bak. Herkes aynı anda hemen hemen. Emir vasıtasıyla bir komut geliyor. Yemeği bırakıyorsun, içmeyi. Bir komut geliyor, yiyorsun, içiyorsun. Aynı anda e, ehli iman ordu hükmüne gelmiş. Yani külliyetle beraber Allah'a mukabele ediyorsun. Evet. Yani toparlayayım burayı. Ramazan-ı Şerif nedir? Evet. Ramazan-ı Şerif Cenab-ı Hakk'ın külli yapmış olduğu rububiyete karşı, tezahür rububiyete karşı ubudiyeti külliye ile tam mukabele etmenin zamanı Ramazan. Gelen cümle çok enteresan. Acaba böyle ulvi ubudiyete ve şerefi keramete iştirak etmeyenler, etmeyen insanlar insan ismine layık mıdır? El cevap değil. Çünkü insanın dışında Cenab-ı Hakk'a bu şekilde külliyetle ibadet eden bir mahluk yok yani. Ne cemaat, ne nebatat, ne hayvaniyat, ne melaike, ne cin, ne ruhaniyat. Sadece insan böyle bir ibadete, e, külliyete mazhar olup Cenab-ı Hakk'a mukabele edebilir yani. O yüzden bak ne kadar güzel. E, oruç tutmayan insan insan mıdır? El cevap değildir. İnsan oruç tutuyor yani. Şuradan okuyorum gene. İşte Ramazan-ı Şerif, e, nereden okuyorum? E, yedinci nükteden. İşte Ramazan-ı Şerif adeta bir ahiret ticareti için gayet karlı bir meşher, bir pazardır. Ve uhrevi hasılat için gayet mümbit bir zemindir. Ve neşv-ü nemay amal için bahardaki mah-ı Nisan'dır. Saltanat rububiyeti ilahiye karşı ubudiyeti beşeriyenin resmi geçit yapmasına en parlak kutsi bir bayram hükmündedir. Bak dört tane saydı. Şimdi e, Ramazan, Ramaz, e, Ramazan ayı ayrı bir ibadet, oruç ayrı bir ibadet. İkisi birbirine aynı değil. Bak burada Ramazan-ı Şerif diyor. Bak dört tane özelliğini sayıyor. Hatta ben e, bir ara ders yapmıştık. E, Ramazan-ı Şerif toplaması okumuştuk değil mi? Kaç tane? Belki altmış yetmiş tane Ramazan-ı Şerif tarifi var. Burada dört tane saydık. Yani e, oruç ayrı bir ibadet, Ramazan ayrı bir ibadet. Ya bir yerde ders yaparken Mustafa nasıl hocam dedi ya biz öyle, kimse bize öyle bir şey söylemedi. Bak şöyle. Şimdi e, İsmail abi sen oruç diyelim ki özründen dolayı tutmuyorsun. Hastasın. Öyle değil mi?
Bunun fitresini veriyorsun, fidyesini veriyorsun. Oruç tutandan daha fazla istifade edebilirsen. Öyle değil mi? Maksat o oruç zeminiyle beraber Ramazan'ın ifade ettiği muhatabiyet hakikatine çıkabilmek yani. Tamam, özründen dolayı var, evet oruç tutamıyorsun ama fitresini verebilirsin, fidyesini verebilirsin yani. Evet. Öteki adam mesela e, oruç tutmuyorsun, fitresini veriyorsun ama o kadar inkişaf imbisatların var ki günde de yiyorsun. İskender yiyorsun, döner yiyorsun, baklava yiyorsun, yiyorsun yani, içiyorsun. Öteki adam ise yemiyor, içmiyor ama hiçbir inkişaf imbisatı yok. Hangisinin makbul? Yemek içmek. Öyle değil mi? Ama emir tahtında o herkese umumi bir cadde değil. Emir edilmiş yani yeme içme zemininde bu olması gerekiyor yani. Yeme içme olmadığı zaman bu sefer perhiz, riyazat bunları ayarlanmamış oluyor yani. Mesela bak burada bir cümle var. Birisi sormuştu abi, Ramazan'da ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, ne yemeyeceğiz, riyazet perhizin içerisine bunlar giriyor. Şu cümleyi okuyayım, bir yere bağlayacağım bunu. Ramazan-ı Şerif'te güya alemi İslam bir mescid hükmüne geçiyor. Bak şimdi Peygamberimiz bir hadiste diyor ki soğan ve sarımsak yiyen bizim mescide gelmesin diye. Öldür abi. Şimdi Ramazan'da alemi İslam mescid hükmüne geçiyor. Burada bak işari remzi bir manada soğan ve sarımsak yiyilmez yani. Bu neyin içerisine giriyor? Perhizin ve riyazatın içerisine. Emir var orada. Mesela Peygamberimiz diyor ki bana üç şey sevdirildi diyor. Bak sevdim demiyor. Sevdirildi. Bunun bir sürü manası. Bir tanesi emir var. Sen de seveceksin yani. Gözümün nuru namaz. Namazı seveceksin sen. Emir var yani. Öyle değil mi? Seveceksin. Namazı seveceksin yani. Sevdirildi bak. Ee, yani sevdim demiyor. Sevdirildi. Sen de seveceksin. Şimdi aynen bunun gibi soğan ve sarımsak yiyen bizim mescide gelmesin. Bu, bu, burada bir emir var. Neden? Melekiyet vaziyetine benzeyeceksin ya abi. Evet. Üstadımız melaikeyi anlatırken dikkat edersek kokuyu da anlatıyor. Değil mi? Ne anladıysak artık. Evet. Şimdi birisi diyor ki ya hocam bir soğanımız var, sarımsağımız var. <laughs> bir, bir ona karış, karışmasaydın güzel olacaktı. Evet.
O riyazeti yapalım. Yesek de güzel olur, yemesek de güzel olur diyeceğim ama yemesek daha güzel olur. <laughs> Sormak istediğimiz bir şey var mı? Ya şunu anlamadım veya da e, Ramazan'la alakalı, oruçla alakalı onu anlatayım. Benim çok notum var. Belki beş yüz tane hikmet yazdım böyle. Bak şey anlatayım. Ramazan'da e, mesela e, Nisa taifesi muayyen günlere geldiği zaman e, namaz kılmazlar, oruç da tutmazlar. Ramazan'dan sonra evet e, namazları iade etmiyorlar, oruçları iade ediyorlar. Neden? Çünkü oruç insan ile Allah arasında böyle kalın bir perde, e, o perdenin incelmesine bakıyor. E, Firavunluk, Nemrutluk cephelerini evet yok etmeye bakıyor. O yüzden Cenab-ı Hak diyor ki ben fıtrat gereği namazı kılmış sayıyorum sizi ama nefsinize o orucu tutturun. Sizinle benim aramda ara, aramız açılmasın yani. O yüzden orucun tutulmasını istiyor. Oruç nefse darbe indiriyor ya. Nefse darbe indirmesen sen Allah'tan uzaklaşıyorsun yani. O yüzden oruç tutuluyor yani. Diyelim ki kaç gün tutmadı? Mesela altı gün, yedi gün. Ramazan'dan sonra tutar. altıncı veya yedinci günü Kadir Gecesi yapar, öyle tamamlar yani. Var mı abi sormak istediğiniz bir şey veya şunu anlatayım. Benim çok notum var dediğim gibi. Ben ehemmiyetli gördüklerimi, daha önce nazara vermediklerimi burada durayım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.